Sevgili borsa yatırımcıları, herkese selamlar. Son halka arz olan Limak Çimento, Limak Doğu Anadolu Çimento daha doğrusu. Çünkü iki farklı şirket var. Bir Limak Çimento, bir de Limak Doğu Anadolu Çimento. Halka arzına dair tüm detaylar belli oldu. Ben bu şirketin halka arz hakkında görüşümü sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğim. Ben bu halka arza katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Sebepleriyle birlikte aktarmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde S P K bu halka arza onay vermişti. Halka arz onayı alan o tarihte tek şirket oldu Limak Doğu Anadolu Çimento. Şirketin talep toplama tarihleri on dört, on beş, on altı Şubat. Önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe ve cuma günleri üç işlem günü boyunca talep toplama gerçekleşecek. Toplam yüz elli beş milyon dokuz yüz otuz bin lot, çok ciddi oranda bir lot sayısı arkadaşlar. E, halka açılacak, satışa sunulacak. Hisse fiyatı, halka arz fiyatı şirketin on altı lira yirmi kuruş olacak. Bir de iskontolu fiyat bu. yüzde yirmilik bir iskonto uygulanmış haliyle on altı lira yirmi kuruş. Halka açıklık oranı yüzde otuz nokta yirmi bir. Halka arz büyüklüğü iki nokta elli iki milyar T L. Bireysel yatırımcılara eşit dağıtım. Borsa kodu da L M K D C şeklinde olacak. Katılım endeksine dikkat edenler var. Bu konuda hassasiyet gösteren yatırımcılar için katılım endeksine uygun olduğunu belirteyim. T bir ve T iki bakiyeleri bu halka arzda kullanamayacaksınız. Beni endişelendiren mevzu tahsisat oranlarında bireysel yatırımcılara lotların yüzde yetmişinin ayrılmış olması. Şimdi bu şirketin kurumsal tarafına baktığımızda Türkiye'nin en bilindik e, holdinglerinden birine ait olduğunu biliyoruz. Limak gibi adı neredeyse bilinmeyen, e, bil, adını neredeyse bilmeyen yok arkadaşlar bu şirketin. Ancak yüz otuz beş milyon, özür dilerim yüz elli beş milyon dokuz yüz otuz bin gibi ciddi bir lot sayısına sahip ve bu lotların çok büyük bir kısmı yüz dokuz milyon yüz elli bir bin adedi bireysel yatırımcılara tahsis edilmiş durumda arkadaşlar. Ee, bu da borsada işleme başladıktan sonra Limak Doğu Anadolu Çimento hisselerinde ilk tahta yapıcının tahtayı yukarı götürmesi beklenen yatırımcının bireysel yatırımcı olduğunu bizlere net bir şekilde gösteriyor. Kaç lot verir konusunda videoyu duraklatarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şu ana dek e, Pasifik Teknoloji ve Bor Şeker halka arzları olmuştu biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında. Halka arz sonuçları gelen Pasifik Teknoloji oldu ve o halka arza da iki nokta dört milyona yakın bir e, yatırımcı talep göndermişti. Yine burada da iki nokta dört milyon ile üç milyon arasında bir yatırımcı talep gönderirse eğer tahmini kırk lot dolaylarında talep girmek yeterli olabilir. Ancak e, benim endişem Bor Şeker'de de olduğu gibi lot sayısının çok fazla olması Limak'ın maalesef e, borsada işleme başladıktan sonra çok fazla tavan serisi göstereceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Ancak bu tamamen şu anda halka arz edilmeden önceki görüşümdür. Halka arz sonuçları geldikten sonra talebin fazla geldiğini eğer görürsek görüşümüz değişebilir. O yüzden halka arz sonuçlarını beklemek ve bu konuda yargıya varmak halka arz sonuçlarıyla birlikte daha doğru olacaktır arkadaşlar. Ben bu halka arza katılmayacağımı bildiriyorum sizlere. Bu tamamen kendi görüşümdür. Sizi etkilemek adına yaptığım bir duyuru değildir arkadaşlar. Fon kullanım yerlerine baktığımızda şirketin Ergani fabrikasını devralınmasında fonun tamamını kullanacağını görüyoruz. otuz günlük bir fiyat istikrarı planlaması var. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırma ve pay satışı yapmayacağını da taahhüt ediyor. Aynı zamanda ortaklar da yine bir yıl boyunca pay satışı yapmayacağını taahhüt ediyorlar. Hangi banka ve aracı kurumlar üzerinden talep gönderebilirsiniz konusunda videonun açıklama bölümüne link bırakıyorum. O link üzerinden girip kendi bankanız o listede var mı yok mu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Talep toplama tarihlerini tekrar belirtelim. on dört, on beş, on altı Şubat saat sıfır dokuz ile on yedi arasında talep toplama işlemleri gerçekleştirilecek arkadaşlar. Diğer halka arzların e, detaylı inceleme, incelemelerini de ayrıca yapacağım. Bor Şeker'in halka arz sonuçları geldiğinde sizler için inceleyeceğim. Ve önümüzdeki hafta salı günü e, borsada işleme başlayacak olan Pasifik Teknoloji'nin ilk günlerinde kaçar lot el değiştirdiğine dair detaylı videoları da sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Bu videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.